Ben Niğde Çamordu doğumlu, 1966 doğumlu Rıdvan Eryiğit.
Hı hı. Hı hı.
Evli, 4 çocuk babası. Mesleğim taşımacılık.
Evet, çok güzel. Nasıl bu sektöre girdiniz? Ne zaman girdiniz?
95 yılında belediyenin açmış olduğu bir hatla
Hı hı.
sektöre başladık. Sektörümüzde hizmet etmeye başladık halkımıza. Daha sonra 2002 yılında kooperatif kurduk.
Hı hı.
Belediye tarafından otobüslerimiz çoğaldığı için kooperatif kurduk. 2004 yılında kooperatif başkanı oldum. 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 yılına kadar kooperatif başkanlığı yaptım.
Hı hı.
Geçici bir süreyle biz biraz herhalde yorulduk. Diğer arkadaşlarımıza devrettik.
Hı hı.
Onlar yaptılar 2014'e kadar.
Hı hı.
2014'ten 2019, 2018'e kadar arkadaşlara teslim ettik. Bayrağı onlar taşıdı. 2018 yılında tekrar arkadaşlar bizi münasip gördüler.
Hı hı. Çok
Tekrar kooperatif başkanlığına başladık.
Evet. Pandemi sürecindeyken nasıl sektör, yani o taşımacılık alanında nasıl bir zorluk yaşadınız? Devlet desteği aldınız mı? Nasıl, ne yaptınız o konuda?
Pandemi sürecinde her ilde olduğu gibi bütün halk otobüslerinin mecburi çalıştığı için sıkıntıyı biz biraz daha fazla hissettik.
Hı hı. Hı hı.
Ama devletimiz var olsun.
Hı hı.
Bu zor günleri hepimiz geçireceğiz. İnşallah bir gün geçecek.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz burada Sayın Belediye Başkanımıza. Belediye Başkanımızın ufak tefek destekleriyle
Hı hı.
süreci ilerletmeye çalışıyoruz.
Evet, çok.
Ama bizim devletimizden tek bir isteğimiz var. Halk otobüsçüsü olarak.
Hı hı.
Bütün halk otobüsçüleri adına konuşuyorum.
Hı hı.
Tek devletten isteğimiz bize özel bir statü tanıması lazım. Özel halk otobüslerinin bir statüsü olması lazım. Sadece reisten bunu istiyoruz. Başka bir şey değil.
Evet. Son olarak izleyicilerimize de aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mı?
Türkiye çapında bütün halk otobüsü işi yapan arkadaşlarımıza Allah kolaylık versin. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Bizim gibi onlar da tek devletten istedikleri bir şey var. Statü kazanmak.
Hı hı.
Başka bir şey yok. Devletimiz var olsun, reis var olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Rıdvan Bey. Sen İşini Bilirsin programında bugün Rıdvan Bey'den otobüs taşımacılığı kooperatifi hakkında bilgiler aldık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.